Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metni. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve yatırım tavsiye danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Şimdi arkadaşlar dün e, çok ilginç bir olay yaşandı. E, dün malum artık buradan dönmesi gerektiğini e, burada anlattım. Sonra da e, Twitter'a geçip Twitter'da da hem güçlü yatay destek şu bölge taralı alan, işte şu düşen ve bu tabandan dolayı artık tepki bekliyorum. Olası dirençler beş bin altmış ve beş bin yüz yetmiş beş diye yazdım. Sonra bir arkadaş aradı, sevdiğimiz bir arkadaş mesaj atmış. Yani yukarı diyorsun madem, bize birkaç tane hisse BIST otuzda var mı diye söyledi. Arkadaşlar BIST otuza baktım, bir tane bile olumlu hisse yok. Döndüm tekrar olumlu hiçbir tane hisse yok dedim. Sonra ciddi bir tereddüt yaşadım. Acaba e, yanlış mı arkadaşlara bilgi verdik, bir sıkıntı mı var diye e, böyle bir şeyimiz oldu arkadaşlar. Gün içerisinde bir git gelimiz oldu. Şimdi arkadaşlar dünkü kapanışımız beş bin on sekizdi. Gün içerisinde beş bin kırka kadar bir alım geldi. beş bin kırk beşe kadar. Sonra tekrar aşağı doğru salınım devam etti. Nereye kadar? dört bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar. Bizim malum iki tane şeyimiz vardı. Birisi şurada bir ufak bir kanal oluşturmuştuk. Ve bu kanalın dibine vurmuştu aslında ama altına sarkıttı pala. Yani burada burayı kabul etmedi. Şu altına sarkmayı da gerçekleştirdi. İkinci olayımız neydi? Şunun da altına sarktı arkadaşlar. Yani biz malum şurada şu şekilde bir kanal vardı. Buranın da altına sarktı. Yani şu anda şu kanal artık şu yapıyı iptal biliyorsunuz. Tekrar kanalın içine girdik. E, dünkü e, özellikle takip etmiş olduğumuz kanalın içine girdik. Bu kanalı tekrar bir düzenleriz. Buradaki sarkmaları falan çok önemli değil. Ee, diğer yandan özellikle şuradan itibaren bir şey çizmiştim. Hatırlayan arkadaşlar mutlaka vardır. Dünkü da Twitter'a da koymuştum biliyorsunuz şu kanalı. Ee, gün içerisinde buranın da biraz altına sarktı. Yani şu güçlü desteğin de altına sarktıktan sonra e, yukarı doğru aldılar. E, yukarı doğru alırken kıymetli arkadaşlar şunu tekrar sileyim, kafa karışmasın. Özellikle şu bölgede bir e, sat yapısı vardı. Bunu da gene mesaj olarak yazmıştım. Nerede yazdım?
En son mesajım şuydu. Şurası arkadaşlar. Yani şurada belirtirken bir sat yapısı olduğunu söylemiştim. Sat yapısını gördükten sonra endeks e, şu tepeden itibaren sıfır altmış dört yani sıfır yetmişe yakın sıfır altmış beşlik bir geri çekilme yaşadı. E, sonra e, yukarı e, döndü. Bizim sistemimiz belli biliyorsunuz. Bizim sistemimiz direkt şu şekilde değildi arkadaşlar biliyorsunuz. Bir tepe yapıp dip yapıp sonra şu kısmı geçtikten sonra al verecektik. Dolayısıyla beş bin kırk beşi geçtikten sonra burada hani biz beş bin altmışı bekliyorduk. beş bin altmışı neden bekliyorduk? beş bin altmışı son tepemiz burası olduğu için bekliyorduk. Yani şu kısım beş bin altmış bizim son tepemizdi ama e, burada şu hareketi özellikle sat yapısı çalışıp biraz aşağı salınım gelip zaten yukarıyı bekliyorduk. Dolayısıyla bu yukarı gider, giderken şu beş bin kırk beşin üstüne beş bin kırk beş geçtikten sonra teknik olarak al verdi. Ama ama aması var. Çok hızlı aldılar arkadaşlar. Şu tek bir mum. Yani on yedi yirmide Halk Bankası ile ilgili bir haber geldi. Ee, bilmeyen arkadaşlar açısından Üst Mahkeme Halk Bankası'nın alt mahkemenin vermiş olduğu kararı re iptal etmiş. Dolayısıyla bu olumlu bir haber. Olumlu bir haber olunca çok hızlı bir şekilde sert bir e, alımla beş bin doksana kadar aldılar. Benim e, en önemsediğim yerlerden birisi beş bin yüz beşti. Buranın üstünde atamadılar. E, beş bin elli, beş bin altmışın üstünde kapanış yaptılar arkadaşlar. Bundan sonrası ne olur, nasıl hareket eder endeks? Şimdi biz özellikle artık şöyle bir kanal oluşturacağız değerli arkadaşlar. Bizim artık kanalımız bu diyeceğiz. Bakın şöyle bir kanal oluşturacağız. Bundan sonra takip edeceğimiz kanal burasıdır arkadaşlar. Şimdi bu kanala göre olası destek ve dirençlerimizi söyleyelim. Ee, kıymetli arkadaşlar, öncelikle beş bin yüz beşi geçmemiz gerekiyor. Şu anda beş bin altmışın hemen üstünde kapanış yaptık. Sonra beş bin yüz otuz sekiz. Yani bu hareket özellikle şuraya kadar devam edebilir. Yani beş bin yüz otuz sekizden sonra beş bin yüz kırk diyelim. beş bin iki yüzlere kadar e, yarın yarım gün, yarın bunu yapacaklarını zannetmiyorum. Çünkü piyasa zaten hacimsiz. Yarın yarım gün olduğu için büyük ihtimal çok fazla şey olmayacaktır.
Ama belli de olmaz. Yani pala kimse piyasada yokken alayım da diyebilir. Bilemiyorum artık. Yani en azından kimseye hazır satıcı yokken şuraya kadar çekeyim de diyebilir. Bilemiyorum. Sonuç itibariyle yarın bizim için beş bin yüz beş çok önemli. beş bin yüz beşin üstüne atarsak beş bin yüz kırk ve beş bin iki yüzlere kadar bir potansiyelimiz var. Ana hedef, nihai hedef şu üst siyah bant. Bu da bizim beş bin üç yüz elli beş bin dört yüz beklentimiz vardı biliyorsunuz. Ee, dört saatlikte şu kanalı diyelim arkadaşlar. Şurası. Yani beş bin dört yüz dört saatlik hedefi. Saatlikte beş bin üç yüz elliye falan geliyor ama beş bin dört yüz yirmiler hatta. Yani bundan sonrası için bizim şu yapının hedefi beş bin iki yüze kadar temkinli olmaya devam edeceğiz. Çünkü beş bin iki yüz güçlü e, direnç diyelim. beş bin iki yüzü geçtikten sonra e, nihai hedefimiz beş bin dört yüz beş bin dört yüz yirmi bölgesi. Yani söylemiş olduğumuz gibi bugün içerisinde bir tepki e, bekliyorduk ve bu tepki geldi. Keşke haber olmadan tepki gelseydi, onu söyleyeyim. Çünkü haber kaynaklı tepki bende sıkıntı yarattı. Neden sıkıntı yarattı? E, çok sert bir şekilde aldılar ve çok sert bir şekilde tekrar verdiler. Yani saatlikte şu pin çok sıkıntı bence arkadaşlar. Yani haber kaynaklı olduğu için şöyle bir pin sıkıntı. Normalde biz şu pinsiz şurada kapanış bekliyorduk değil mi? Yani normal e, düzeltmesini yaptıktan sonra belki beş binlere kadar gelebilirdi. Sonra tekrar yukarı hareket etmiş olsaydı e, kıymetli arkadaşlar. Yani şu düşüşten sonra işte şuraya kadar e, şu hareketi yapsaydı arkadaşlar. Çünkü burada beş bine kadar ben bekliyordum. Şuraya kadar değmesini bekliyordum. Bir dört beş puan yukarıdan döndü. Sonra burayı kırıp şu şekilde bir hareket yapıp hemen beş bin altmışın üstünde bir kapanış olsaydı çok daha güvenilir olurdu, onu söyleyeyim. Çok daha güvenilir olurdu. Bu şekilde kapanış yapması biraz bana göre e, güvensizlik. Sadece şu var. E, onu söylemiş olalım. Malumunuz e, çok sert yukarı aldıkları için özellikle bankacılıkta bankacılıkta yüzde yedi buçuk gibi çok sert bir tepki geldi arkadaşlar. Bankacılık en dipten itibaren bakın yüzde yedi nokta otuz altılık çok sert bir yükseliş oldu. Yani bu ivmeli sert bir yükseliş. E, dolayısıyla bu, bu rakam e, yarın bankaların bu hareketini devam edip ettirmeyeceklerine göre biz e, karar vermiş olacak endeks yukarıya gidip gitmeme noktasında. E, şu an için beş bin altmışın üstünde olması çok olumlu bir şey. Hareketin sert olması, olumsuz olmasına rağmen beş bin altmış üstü olumlu. Yarın belki beş bin yüz beş denemesi gelebilir. Daha yukarısı en fazla beş bin yüz kırk. Ben beş bin iki yüzü yarın beklemiyorum, onu söyleyeyim. Ee, ama piyasa şeyken de pala yukarı götürürse de artık diyeceğimiz çok fazla bir şey yok. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, e, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.